Ben tam bir aptalım çünkü dolandırıldım. Benim gibi hata yapmayın. Bu videoyu kaydedin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Anlatıyorum, İstanbul'da yaşıyorum. Yeni yıl için annem ziyarete geldi. Ama işlerim ve kızımın okulu olduğu için pek bir yere gidemedik. Hep evde kaldık. Sonunda Instagram'da tatil için bir ev aramaya başladım. Sapanca'da güzel manzaralı ve yemek dahil bir yer buldum. WhatsApp üzerinde iletişim kurup rezervasyon yaptırdım. Benden beş bin lira göndermemi istediler. Gönderdim. Sonra eşya zararları için aynı miktarda bir depozito daha istediler. Yine ödedim. Daha sonra ödemede açıklama yazmadığım için tekrar beş bin lira göndermem gerektiğini söylediler. Çok şüphelendim fakat yanlış gönderdiğim parayı hemen geri göndereceğini söylediler. Beni acele ettirip üçüncü kez ödedim. Bunun arkasında ödemelerde açıklamayı yanlış olduğu ve rezervasyon tam olarak yapılmadığı için on bin lirayı tekrar istediler. O an dolandırıldığımı anladım. Her şeyi iptal etmek istedim ama paramın yanacağını söylediler. Hızlıca ekran görüntüsü aldım, bankayı ve polisi aradım ama dolandırıcılar hemen mesajları sildi ve hesaplarını kapattı. Ertesi gün savcılığa gittim fakat paramı geri almayı beklemiyorum açıkçası. Büyük bir miktar değil belki ama bu dönemde kazanmak kolay değil ve her kuruş önemli. Lütfen dikkat edelim. Sadece resmi sitelerden rezervasyon yapalım ve çok soru soralım. Dolandırıcılardan böylelikle korunabiliriz. Kendinize çok dikkat edin ve bloguma göz atmayı unutmayın. Özellikle annelere sesleniyorum.